Nostalji Boğaziçi Köprüsü. Yıldız Parkı'nda böyle güzel bir şey yapmışlar. Biraz önce kayıt aldık ama tam çekememişim. Kayıtta değilmiş. Şu anda tekrardan çekiyorum. Tamam mı? Yürüyoruz. Yürüdükçe de sallanıyor köprü. Evet, çıkıyoruz. Evet. Gördüğünüz gibi güzellikler. Her şeyi güzel güzel yapmışlar. İnsanlar gelsin burada deşarj olsun diye. Gerçekten güzel bir hizmet sunulmuş ona. Allah yapandan ve yardımcı olandan razı olsun. Biz de burada bu güzellikleri sizlere izlettirmeye çalışacağız arkadaşlar. Yıldız Parkı'na yolunuz düşerse siz de bu köprüden yürüyebilirsiniz yani. Kenarları fileyle çevrili. Ahşaptan iki halat üzerinde normal köp, Boğaz Köprüsü gibi asma bir köprü yapmışlar yani.
Yok ya ne oluyor? Yok. Yani ben burada YouTube çekiyorum. Çok var o. Ya ama onun mesela fotoğraf değeri yok. Ya fotoğraf yani şey gözüyle baktığın zaman hani kendini çekiyor, manzarayı değil, anladın mı? Aslında manzara önemli yani.
Aynen aynen. Evet, ama zaten e, genelde gençlerin çoğu da o amaçla çekiyor.
O zaman portre çekiyorsun. Onlar değil. Onlar Instagram'da falan
Onu fark ettim.
Buyurun, Yıldız Parkı köprünün üstünde yürüyoruz.
kullanmak için. Hava atmak için falan. Yok.
Bir de geri çekeceğiz. Devam edeceğiz arkadaşlar. Dere var aşağıda, dere akıyor, çoğaltıyor. Altından su koymuşlar. Karşı yaştaki yamaçlar. Köprü devam ediyor. Köprünün <laughs> başlangıcı burası. Buradan tekrardan geri gidiyoruz şu an. Çekerek devam ediyoruz. Bir daha dönmeyeceğiz çünkü biraz önce çektiğimizde olmamıştı. Tekrar çekime girdik yani. Yıldız Parkı'na gelip de köprüyü çekmek, görüntülemek birazcık da yanlış olur diye düşündük yani. O yüzden köprüde görüntüleme yapıyoruz.
Aynen aynen. Ben de Beşiktaş'ta sahilde oturdum, çayımı aldım. Orası gitmişti ama fotoğraf çekmek için değildi. O an biraz böyle etrafın ortamını görebilmekti. O beyazlığın içerisinde, denize, manzara karşısında.
Keşke sekizde kurulsaydı.
Ya o sekizde biraz böyle ancak
Daha daha
Evet. Asma köprüden yürüyoruz yani. İşte <laughs> burada yalnız ücret yok yani. Bu köprüden geçmek bedava. Arkadaşlar bunu bu sergin bedava yapmışlar. Yani ücret yok bunun. Yalnız ara, araçta girerseniz kapıda girişte tabii ücret var yani. Otopark ücreti de yani. Evet, köprünün sonuna geliyoruz.
Sana benzedim mi? Doğru söyle. Niye ters tutuyorsun? Benim boyum küçük değil.
Evet, geldik köprünün sonuna arkadaşlar.
Ee, geçelim o zaman.
Buyurun. Ve parkı görüntülemeye devam ediyoruz. Burası da gölün kenarı. Güzel bir göl andırmışlar. Etrafında böyle oturmak için masa koymuşlar. İnsanlar yazın gelip burada kahvaltılarını yapıyorlar böyle göl manzaralı gibi yani. Gerçekten çok güzel bir manzarası var. Buyurun. Çocuklar şu anda oynuyorlar. Buyurun arkadaşlar. Buyurun. Bugün buradan gösterip anlatacaklarımız bu kadar. Tekrar ikinci bir kez başka bir de görüşmek üzere. Herkese iyi günler.